Cumhuriyet Halk Partisi daha önce tek kişiyle bir seçime gitmiş miydi? En son ne zamandı? Anımsıyor musunuz?
En son çok eskilerden.
İlk kurulduğu zamanlar mıydı?
Yok, ilk kurulduğu zamanlar değil. İsmet İnönü'nün genel başkanı zamanında Bodrum'da Demokrat Parti hükümet vardı, hükümdarlığı. O zamanlar 20-25 kişi toplanıp da kongre yapar, tek liste, tek ilçe başkanlığı. Bunlar Ali Yenilmez rahmetli, Celal Atalay, Adil Karabağlı, Hüseyin Topanoğlu, Adil Karabağ'la yarıştı, çiftlerime geçti 70'li yıllardan sonra.
Peki bugünkü tek adaylı listeye ne diyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Demokrasi bir çilesidir bu. Tek liste, bazı bizim eski 70'li yıllarda, 80'li yıllarda çift liste çıkardı, sürtüşmeler olurdu, küserlerdi. Kazanan taraf, kaybeden taraf diye bu partiyi bölmekte başka bir şey gitmez.
O zaman tek liste tek aday iyi mi?
İyidir. Yumruğu vuracak bir yere vuracağız. Vurmayacaksak hiç olmayalım.
Bundan sonra böyle gitmesini tercih eder misiniz?
Tabii sağlam bir arkadaş, sağlam bir arkadaş. Örgütü arkasında olduğu müddetçe tek liste tamamen iyidir.
Peki. Şimdi alalım.
2000'de parti, Cumhuriyet Halk Partisi'ne üyeliğim 2000 yılında başladı ve değişik kademelerde uzun süreler görev aldım. Yaklaşık 25 yıldır da kurultay kongrelere katılıyorum. Bu sene tek liste bir kongre süreci yaşıyoruz. Daha önceki dönemlerde oldukça hareketli, renkli günler, demokrasi adına bir şenlik havasına geçen kongrelerimiz oluyor idi. Bazen bu kongrelerde kırıcı ilişkiler de doğabiliyordu ama bugün ülkenin bulunduğu siyasi ortam, konjonktürel gelişmeler, nereye sürükleneceği belli olmayan bir sürecin içinde birlik beraberliğin çok önemli olduğu bir dönemde tek listenin bence hiç mahsuru yok. Bu da bize güç verecek, arkadaşlarımıza güç katacağız ve onların başarılı olmaları için elimizden gelen bütün gayreti göstermeye çalışacağız.
Teşekkürler. Hemen yanımızda Osman Öneş.
Ben teşekkür ederim.
Tek listeyle gitmek bunca yıldan sonra sizin için ne ifade ediyor?
Yani demokrasiyi sonuna kadar işletmek lazım. Ben o görüşteyim. Fazlaca adayların çıkması, fazlaca yönetici adaylarının çıkması, fazlaca il delegelerinin çıkması demokratik mücadeleyi perçinleştirir.
Ancak önümüzdeki günlerde Cumhuriyet Halk Partimizin tek hedefi demokratik halk iktidarına gitmek.
Başkan hoş geldin.
O noktada kongrelerimizi gerçekleştiriyoruz. Bir aday da çıksa, birden fazla aday da çıksa bizim için sorun yok. Önemli olan demokratik mücadeleyi gereğini yerine getirebilmek, kongremizi tamamlayabilmek.
Bugün partimizin Bodrum Olağan İlçe Kongresi'ndeyiz. Partimizin ve ülkemizin içinde bulunduğu durumlar malum. Pek olağan olmayan bir süreç yaşamaktayız. Dolayısıyla parti içerisindeki yarışın olmaması, partinin özellikle dışla karşı birlik beraberlik içerisinde olduğunu gösterme açısından tek adaylı kongreyi ben normal karşılıyorum. Çünkü dediğim gibi Cumhuriyet Halk Partisi büyük bir baskı altında iktidar tarafından Cumhurbaşkanı adayımız tutuklandı. Dolayısıyla bu parti içi yarışın değil, birlik ve beraberliğin göstergesi olarak bu olağan kongreyi yaşıyoruz. Hayırlı olsun.
Partinin bütün üyeleriyle, delegeleriyle kucaklaşması en büyük dileğimiz diye düşünüyorum. Hayırlı olsun kongremiz.
Tek adaylı kongreyle ilgili düşüncelerinizi alalım.
Ya, ideal olan tabii birçok aday çıkması ve çok yarışılarak bu kongrelerin tamamlanması. Ama sanıyorum olağanüstü süreçlerden geçiyoruz. Bu kongre böyle oldu. Tuna Başkan güven tazeleyecek ve tekrar göreve gelecek gibi tek adaylı olduğuna göre. Bir sonraki kongrede daha çok adaylı, daha bol yarışlı seçimler geçirmeyi ümit ediyoruz, diliyoruz. İktidar yolunda hepimizin hedefi aynı. Bu çerçevede kongremiz hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Kanat Özsert, Başkan Yardımcısı olarak siz bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Herkese merhaba öncelikle. İktidar yolunda Bodrum İlçe Olağan Kongremizdeyiz. Partilerimizle hep beraber bütünleşmiş durumdayız. Vekillerimiz, belediye başkanımız, ilçe başkanımız, geçmiş dönem ilçe başkanlarımız hep beraber Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak kongreye hazırız. Şimdiden partimiz için hayırlısı olsun.
Son 4-5 kongreyi yakından hatırlayan birisiyim. Hatta bu kongrelerin bir tanesinde ilçe yönetim kurulu adayı da olmuştum. Bugün 39. olan Bodrum İlçe Kongremizi gerçekleştiriyoruz. Bu kongrenin şöyle bir önemi var bizim için. Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok zor zamanlardan geçtiği bir dönemde bu kongreyi gerçekleştiriyoruz. O yüzden Bodrum'daki bu birlik ve beraberliği ben çok önemsiyorum. Burada bugün konuşacağımız şey bir adaylıktan çok Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yürüyüşüyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçilmişlerinin cezaevinde yaşadıkları Türkiye'deki hukuksuzluklar. Buradan bütün Bodrum'daki yurttaşlarımızı kongremizi dinlemeye, izlemeye davet ediyorum. Umarım hep birlikte güzel günleri inşa edeceğiz diyorum. Tuna Başkan'a ve yönetim kuruluna şimdiden başarılar diliyorum.
Sizlerin vasıtasıyla değerli Bodrum Gündem takipçilerimize de çok Teşekkür ediyoruz. Günaydın güzel Bodrum sabahından günaydın diyoruz. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongreleri başladı biliyorsunuz ki. Daha sonra da olağan kurultayla beraber de kongre süreçleri tamamlanacak. Bugün de Bodrum ilçemizin 39. olağan kongresi için toplandık. Tek adaylı bir kongre ama burada kazanan sadece bir aday değil, tamamen örgütümüzün kitleli ve bir toplu haldeki gücü olacak. O yüzden ben bugün seçilecek yönetime ve yönetim kurulu üyelerine başarılar diliyorum. Beraber güzel bir şekilde Bodrum'da Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını dalgalandırmak için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Bugün Bodrum İlçe Örgütümüzün 39. kongresindeyiz. Önümüzdeki günlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayı olacak. Türkiye'nin dört bir yanında yapılan bu tür kongrelerden çıkacak olan tek sonuç birlik, beraberlik ve dayanışmadır. O inançla bugün buradayız. Şunu söylemek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongrelerinde asla kaybeden olmaz. Kazanan her zaman partidir.
Cumhuriyet Halk Partisi her zamanki gibi birlik beraberlik içinde yoluna devam ediyor. Umutluyuz, güçlüyüz, haklıyız her konuda. Bugünkü olağan kongremizin de çok güzel ve başarılı geçeceğini ümit ediyorum. Hayırlı olsun diyorum partimize.
Sayın Cangır, Nilgün Cangır, sizden de alalım.
Bugün tek adaylı da olsa bir kongre sürecini yaşayacağız. Bugünlerde artık tek aday, çok aday tartışmalarını bırakıp ülkenin geldiği bu ortamda el ele verip hep birlikte eskileri, yenileri, bütün olumsuzluklarımızı, tartışmalarımızı bir kenara bırakıp kucaklaşma zamanı, çok güzel bir kongre olmasını diliyorum. Başarılı.
Tabii demokrasilerde birden fazla adayın yarışması daha makbul. Ama bu kongrenin barışçıl bir şekilde geçeceğini görüyoruz tek adayla beraber. Bodrum'umuza hayırlı olmasını diliyorum.
Evet, Türkiye'mizin siyasi yapı açısından çok zor günlerden geçtiğimiz zamanlardayız maalesef. Bu kongremizin de Bodrum'a hayırlı uğurlu olmasını, barış ve birlik içinde çoğalarak başarılara imza atmayı bekliyorum. Teşekkür ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi parti içi demokrasiyi diğer partilerden farklı bir şekilde tarihi boyunca uygulamıştır. Cumhuriyet Halk Partisi diğer partiler gibi İçişleri Bakanlığı'na dilekçe verilerek kurulmuş bir parti değil, halkın içinde çıkmıştır. Bugün otokrasiyle yönetilen bir ülkede, kayyum siyasetiyle, yargı darbesiyle olan bir Türkiye'de birlik ve bütünlüğü gösterebilmek için tek adayla gidiliyor. Bu parti içi demokrasi anlamında değil, ülkede dayanışmayı, birlikteliği göstermek adına tek aday yarışı vardır.
Ben şu an Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri açısından ama kelimesinin bir süreliğine hayatımızdan çıkarılması gerektiğine inanıyorum. Yani ilçe kongresine gidiyoruz ama tek adaylı. Şu an Cumhuriyet Halk Partisi üzerine otokrasi topuyla, tüfeğiyle, her şeyiyle geliyor. Ve şu an bana göre bizim de bunlara karşı aynı birlik içinde mücadele etmemiz gerekiyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi Kuvayi Milliye'den geliyoruz. Sivas Kongresi'nden geliyoruz. Şu ana kadar çok adaylı, dünya kadar seçim yaşadık. Önümüzdeki günler yine çok adaylı seçimlerimiz olacaktır. Ama biz bu seçimlerde bu dönem birlik ve beraberlik havası verebilmek için buna gereksinme olduğuna inandık ve çıkan adayımızın ve yönetimimizin arkasında da birlik halinde bütün ilçe başkanları olarak durmaya karar verdik. Ve bu günler mücadele günleri. Mücadele de birlik ve beraberlik olmadan yapılamıyor. Çünkü şu an otokrasinin önündeki son engel Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi kalktıktan sonra Mısır gibi, Azerbaycan gibi, Kuzey Kore gibi, Rusya gibi %25-30'un, %40'ın sandığa gittiği ve <laughs> sandığa gidenin de %85'le otokratları seçtiği bir rejime geleceğiz. Buna engel olmanın tek yolu bu diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
İl başkanlığı seçiminden itibaren Bodrum'un bütün haklarını Muğla'da, Muğla'nın bütün haklarını Ankara'da savundum. En yüksek oranda İl Yönetim Kurulu üyeliği, Parti Meclis üyeliği Bodrum'dan ilk defa, geçmiş yönetimin geçmişte uzun zamandır ilk defa Bodrum Milletvekilliği, geçmiş dönem yönetim, onlara da teşekkür ediyorum. İl yönetiminde 5 yönetim kurulu üyeliği, disiplin kurulunda 2 yönetim kurulu üyeliği. Onun üzerine yerel seçimde %57'lik daha önce tarihinde yaşanmamış bir oy oranı, 24 meclis üyesi, tarihinde belki olmayacak bir şekilde 3 defa kurultaya katıldık. Yarın da tekrar kurultaya gideceğiz. 4. olacak yanlış hatırlamıyorsam. Yani 4 defa oy kullanarak genel başkan seçen bir yönetim olmadı diye düşünüyorum geçmişte.
İktidarla mücadele ettik, demokrasi mücadelesi verdik, belediye başkanlarımız görevden alındı, antidemokratik uygulamalarla, hukukun rafa kaldırılmasıyla onlara karşı hep birlikte direndik, hep birlikte meydanlara, zaten o nedenle de bugün meydanlardan iktidara yürüyüşümüzün kongresi oldu bu ve her birinizin gerçekten yüreğinden şunu geçirdiğine inanıyorum. Bu örgüt bu meydanlarda, bu sokaklarda olduğu sürece Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak. İlk önümüze gelen sandıkta, erken ya da genel sandıkta bu örgüt çalışarak bileğinin gücüyle, emeğinin gücüyle geçmiş yönetimi yani AKP iktidarını aynı nasıl seçildilerse aynı şekilde milletimizin oylarıyla Cumhuriyet Halk Partisi seçilerek evlerine gönderecek ve Cumhuriyet'in kuruluş değerlerini Türkiye Cumhuriyeti'ne geri döndürecek.
Yine yükseliyor. Yollardan sonra, yollardan sonra yeniden. Geçmiş.